Devam devamlı verdiğin zaman alışkanlık oluyor. Yani tembelliğe itiyor. Yani çalışıp rızkını peşine düşmüyor. Tembellik de şeytandan olduğu için ne yapıyor? İşte horlanıyor insanlar tarafından. Ama Allah diyor ki yani gerçek fakir insanlar var. Gerçekten de yiyecek ekmek bulamayanlar var. Onlar da gelip de ihtiyacı kadar ancak o günkü. Ama Allah diyor ki onları siz teşvik edin diyor çalışmaya. Mesela diyor ki balık verme, balık tutmayı öğret diyor ona. Ama karnını da doyurmakla mesulüz. Onlara bakmakla mesulüz. Ama ne kadar ihtiyacı kadar. Mesela dileyin, para dileniyorlar değil mi? Verme para, de ki karnını açma, aç. Teyze veya abla veya abi hadi gel sana ben yemek yedireyim. Ve bakıyorsun ayakkabısı eski. Bir tane yeni ayakkabı al giydir. Ve baktın üzerinde kıyafeti, mont yok, soğuk hava. Al bir tane mont ver ona. Yani böyle yapacağız ama asla terslemeyeceğiz. Asla kötü davranmayacağız. Bir de para verip de onları alıştırmayacağız. Yapmak, ne yapmamız gerekiyor? Onun evine git. Araştır durumunu. Bak bakayım neye ihtiyacı var. Değil mi? Yani bunu mesela Müslümanlarımız hepimiz bu şekilde yapsak kimse dilenir mi? Dilenmez. Zaten dilencilik neden çıkıyor? İşte Allah'ın emrettiği sadaka, sadakayı vermediğimiz için, yardımlaşmayı yapmadığımız için, komşularımıza, akrabalarımıza, zor durumdakilerine sahip çıkmadığımız için ne oluyor? İşte onlar da fakir oluyorlar yani. Ne yapıyorlar? Dilenciliğe doğru gidiyorlar. Eğer ki üzerimizde olan haklarını bizler onlara verirsek zekat olarak, sadaka olarak, işte hediye olarak, işte yardımlaşma olarak bunları yaparsak zaten kimse dilenmez. Çünkü Allah rızkı yeryüzüne o şekilde taksim etmiştir. Yeryüzünde rızık herkese yetecek şekilde taksim edilmiştir. Ama Allah bazı rızıkları bazılarının elleriyle insanlara nefislerini terbiye etmek için Rabbim vermiştir. Nedir mesela, diyelim ki Emine'ye vermiş, diyelim ki Seher'e vermemiş. Seher de Emine'nin kardeşi. Ama size, diyelim ki Seher zor duruma düştü, borcu oldu, iflas etti, kirasını ödeyemedi. Kira, yani faturasını ödeyemedi. Ne olacak? Çocuğuna bakamadı, okula gönderemedi, masraflarını karşılayamadı. Emine ne yapacak? Allah ona verdiği için Emine Seher kardeşine destek çıkmak zorunda. Dinen. Yaptığı zaman ne oluyor? İşte ondaki rızkı Allah birazını Emine'ye yazmış. Emine de kendi eliyle o rızkı getirip yeniden Seher'e iade ediyor. Ama bu arada da Allah bir sürü sevap yazıyor. Veren Allah, verdirten Allah aslında. Hamd etmek lazım yani. Bizim pek yaptığımız bir şey yok. Sadece Allah'ın kurallarına uyarsak Rabbimin dediği şekilde zaten herkesin de ihtiyacı giderilmiş olur. Dilencilik diye bir şey de olmaz. Fakirlik de tamam, yani fakir kişi gene fakir ama hiç değilse hakkını almış olur. Allah'ın o taksim ettiği rızkını alır.
Ondan sonra Allah diyor ki ama sakın diyor senden bir şey isteyene sakın diyor azarlama. Dinimizde azarlamak yok. Ne yapacağız biz? Yoksa da dua edeceğiz. Eğer sende yoksa komşunda varsa öbüründe varsa ne yapacağız? Vesile olacağız. Ama mutlaka yani bir lokma ekmek de olsa inşallah kardeşlerimize yardımcı olacağız. Ama Rabbinin nimetini daima anlat. Bak gördük sonra Allah diyor. Ona diyor anlat. Sakın ona azarlama. Allah'ın Rahman olduğunu, Rahim olduğunu, rızkını Allah'ın verdiğini, işte ne bileyim dilenmenin yanlış bir şey olduğunu, işte bak eğer ki isterse dua ederse ararsa Allah onu nasıl bu yeryüzüne göndermişse Allah onun rızkını da yazmıştır. Yani Allah'ın nimetlerini, Allah'ın bonkör olduğunu, Allah'ın çok zengin olduğunu, malın mülkün Allah'ın yanında Allah'ın katında olduğunu anlatmak lazım. Değil mi? Çok da güzel bir sure. Sadakallahu. Allah inşallah okuyup anlamayı nasip eylesin.